Mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pratik bir şekilde tavada hazırlayabileceğiniz bir hamur işi yapıyorum. Pizza tadındaki hamur işimi hazırlamak için kabımın içerisine bir su bardağı süt ekliyorum. Üzerine bir bölü üç su bardağı ayçiçek yağı, bir adet de yumurta ekliyorum. Şöyle biraz da tuz ekliyorum. Damak tadınıza göre tuz ilavesini yapabilirsiniz. Tüm malzemeleri bir çırpma teli yardımıyla çırpıyorum. Üzerine yavaş yavaş un ekleyeceğim. Önce bir su bardağı un ekliyorum. İkinci bardak unu da ekliyorum. Bu aşamadan sonra karıştırma teli kullanmayacağım. Çünkü karıştırma teline yapışacak. Bir su bardağı daha ekliyorum. Üzerine de bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Ve bakın böyle bir hamur elde ettim. Bu hamuru şöyle bir elimle toparlayacağım. Ama yapışkan bir hamur olacaktır. O yüzden çok fazla yoğurmaya lüzum yok. Şimdi bu hamurun içerisine şöyle yaklaşık dörtte bir kangal sucuk kullandım. Çeyrek kangal. Küçük olacak şekilde sucukları doğradım. Onları ekliyorum. Bir adet kırmızı biber, bir adet yeşil biber ve şöyle yarım su bardağı kadar da siyah zeytinim var. İnce doğranmış. Onları da ekliyorum. Ve şöyle şu malzemeleri elimle yoğuracağım. Hamurun her tarafına dağılmalarını istiyorum. Yumurta büyüklüğüne göre hamurun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Mesela benim yumurtam ufak boy bir yumurtaydı. Benim kullandığım yumurta. O yüzden üç su bardağı un kaldırdı. Böyle yapışkanca bir hamur olsun istiyorum.
Bu şekilde malzemeleri birbirine karıştırdım. Hazırladığım bu hamuru iki kere de pişireceğim. Çünkü hazırlayacağım pizzanın et kalınlığının ince olmasını istiyorum. yirmi sekiz santim çapında bir tava kullanacağım. Elimi biraz yağlıyorum ki hamur elime yapışmasın. Hamurun yarısını tavaya alıyorum. Diğer yarısını da yine bu şekilde pişireceğim. Ve elimle yağlı elle bastırıyorum ki hamurda yapışmasın. Yapışmaz tavanıza zarar vermemek adına eğer ahşap bir bıçak kullanırsanız ya da plastik bir bıçak çok daha sağlıklı olacaktır. Ama yoksa klasik bıçağın üzerine, şöyle bir yemek bıçağının üzerine streç film sarabilirsiniz. Şöyle dilimliyorum. Sonrasında da daha kolay dilimlemek adına. Şimdi bu şekilde kapağını kapatarak kısık ateşte pişireceğim. Daha sonra ters çevireceğim. Benim yine aynı çapta farklı bir tavam var. Onun içerisine de diğer hamur koyuyorum. Ama eğer aynı çapta tek tavanız varsa bekleyebilirsiniz. Hamurun üzerini streç filmle örterek bir şey olmayacaktır. Elinizi yine biraz yağlayarak bastırıp tavanın boyutuna uygun hale getirebilirsiniz hamuru. Ben tavayla uğraşamam derseniz tabii ki fırında da pişirebilirsiniz. İnşallah o versiyonunda farklı bir videoda sizlerle paylaşırım. Şimdi yine aynı şekilde kesiyorum.
Bunun da üzerini örterek kısık ateşte pişireceğim. Kısık ateşte yaklaşık on dakikadır pişiyor pizzalar. Pizzaların üzerini gösteriyorum. Eğer kuruduysa çevrilmeye hazırdır. Bakın şöyle çevirdim. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve yine kesili yerlerinden kesiyorum ki kolay bir şekilde dilimleyebilelim. Yarım yemek kaşığı salça, yarım su bardağı su, böyle bir çay kaşığı kadar kekik, biraz karabiber ve biraz sarımsağı, rendelenmiş sarımsağı karıştırarak böyle bir sos oluşturdum. Biraz da tuz ekledim. Şöyle üzerine sürüyorum. Şu anda ocağımın altı kapalı bu arada. Üzerine de kaşar peyniri rendesi serpiyorum. Dilerseniz üzerine konserve mısır da serpebilirsiniz. Ya da kırmızı soğan koyabilirsiniz. Şimdi üzerini kapatıyorum ve kısık ateşte kaşar peynirler birazcık eriyene kadar pişireceğim. Yaklaşık bir beş dakika sonra kaşar peynirlerim de çok güzel bir şekilde eridi. Şimdi hemen servis etmek istiyorum. Üzerine isterseniz mısır koyun, isterseniz biraz doğranmış biber gezdirin. Gerçekten yapımı çok pratik ama çok lezzetli bir pizza olacak. Umarım siz de bu pratik tarifi denersiniz ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.